Kaçar gibi çıktığın çatıya kuyruğuna baka baka geri döndün demek Nur Hanım ha?
Allah aşkına Tayyar Efendi soframızın tadı kaçmasın. Gitme kızın üstüne. O da biliyor kabahatini.
Kabahatini biliyorsa önce hanım olacak, sonra da af dileyecek.
Sizi merakta bıraktığım için çok özür dilerim halacığım.
Öyle yarım ağız özrün istemez. Sen ne halt yedin onu söyle bize.
Tayyar Efendi o ne biçim laf? Genç kıza söylenir mi hiç?
Burnunun dikine gidene ben genç kız demem. Ne malum elin herifine kaçmadı? Hı? Kaçıp da ne halt ettiğini biz nereden bileceğiz?
Baba.
Sen sus lan! Sen gelsene bakayım buraya. Ha? Gelsene bakayım buraya. Tayyar kurban olayım. Dilini mi yuttun sen? Ha? Ha? Kime kaçtın? Kime kaçtın da ortada kalıp yine başımıza döndün? Yoksa o deli Cemal'le mi düşüp kalktın söyle!
Ayıptır. Böyle olmaz.
Ayıbı senden mi öğreneceğim lan? Vurma. Öldürürüm ulan seni!
Yapma! Yeter! Dokunma onlara. Bak karşındayım enişte. Ne yapacaksan bana yap. Babamdan alamadığın hıncını benden çıkart. Hadi!
Dur. Dur bakalım Nur Hanım. Yine ocağımıza düştün. Elbet foyan ortaya çıkacak.
Oh.